Arkadaşlar bu e, hafta e, biraz enerjiyi ve e, daha sonra da güneş enerjisini e, tanıyacağız. E, enerjiyle ilgili daha önce e, gördünüz. Termodinamikte, ısı transferinde, akışkanlar mekaniğinde biraz gördünüz. E, bunu biraz daha açalım. Enerji e, nedir? Buna cevap arayalım. Enerji iş yapabilme yeteneği olarak tanımlanıyor. Peki burada diğer bir e, sorun ortaya çıkıyor. Diğer bir problem ortaya çıkıyor. Peki iş yapabilme yeteneği ise eğer enerji, o zaman iş e, nedir? İş de kuvvetle yolun çarpımıdır. Yani burada şunu şey yapmamız gerekiyor. Eğer işten bahsediyorsak mutlaka bir hareket vardır. Ya bir yol gitmesi gerekir. Dolayısıyla işle yol arasında bir e, ilişki var. Bir de o gittiği yolun, yani hareket ettiği doğrultuda, yolda bir kuvvet olması e, gerekir. Şimdi enerjiyle ilgili diğer e, bildiğimiz bir şey, e, konu, e, enerjinin yoktan var edilemez ve vardan da yok edilemez e, olduğuyla ilgili bir e, kanunumuz var. Termodinamiğin birinci kanunu. Ancak e, enerji bir formdan başka bir forma e, dönüşebilir. Şimdi e, devam edelim. E, peki e, güç nedir? Enerji ile iş arasındaki ilişkiyi az çok gördük. Enerji iş yapabilme yeteneğiydi. Enerji işe dönüştürülebilirdi. İşe dönüştürülmesi için bir kuvvetin etkisiyle bir yol gitmesi gerekirdi. Peki güç nedir? Buna bakalım şimdi. Enerji bir varlık değil, teorik bir kavramdır. Yunanca'da en e, iç ile ergon iş kelimelerin bir araya getirilmesidir. Ee, enerjinin teknik tanımı iş yapabilme kabiliyetidir. Ayrınt, e, ayrıntıda bir cismin kendine karşı koyan kuvvete rağmen hareketini gösterir. Uygulamada ne kadar enerji türü varsa onların ölçülmesinde o kadar enerji birimi vardır. Genel olarak hepsinin ortak birimi Joule dür ve J harfiyle gösterilir. Büyük bir büyük harf J ile, çünkü Joule bir özel isimdir. Güç birim zamanda harcanan enerji veya yapılan iştir ve birimi de watt'tır. Demek ki birim zamanda harcanan enerjiye ya da birim zamanda harcanan işe biz güç diyoruz. Burada güçte gördüğünüz gibi bir de zaman kavramı geldi.
Şimdi enerjinin birimlerine e, bakalım. Az önce e, söyledik. Enerjinin ve işin ikisi de e, birimi aynı. Enerjinin de işin de birimi joule. Gücün birimi ise watt'tı. Bunun yanı sıra e, kalori de e, kullanıyoruz. Peki kalori nedir enerji birimi olarak? bir gram suyun sıcaklığını bir santigrat derece artırmak için gerekli olan enerjiye biz bir kalori diyoruz. Gördüğünüz gibi kaloride, kalori hesabında ısı ve e, su e, alınmıştır. Suyun sıcaklığını artırmak olarak göz, e, göz, e, tanımlayabiliriz. Bir kalori. Peki B T U ne? Bir B T U. Şimdi aynı kavramdan hareket edilmiş. E, B T U'da ise bir libre suyun sıcaklığını bir Fahrenheit artırmak için gerekli enerjiye de bir B T U demişler. B T U'nun açılımı da British Thermal Unit. Yani in, e, British e, İngilizlerin e, genel adı British Thermal Birimi e, gibi tanımlanabilir. O zaman kalori ve B T U ikisinin de suyun sıcaklığını artırmakla ilgili bir kökenden e, geliyorlar. E, kaloride bir gram suyun sıcaklığını bir santigrat derece, B T U'da bir libre suyun sıcaklığını bir Fahrenheit artırmak için e, gerekli olan enerji. Şimdi e, bu enerjiler birbirlerine dönüşebiliyorlar. Sadece dönüşüm katsayılarından bahsedebiliriz. bir kalori dört nokta on sekiz jüldür. bir kilokalori bin kaloridir. bir B T U bin beş jüldür. bir metreküp doğalgaz örneğin otuz beş bin üç yüz on beş B T U, sekiz bin dokuz yüz kilokalori ya da otuz yedi nokta üç megajoul'dür. Mega milyondan gelir. Mega'nın anlamı milyon kavramından gelir. Mega, örneğin aklınızda kalması açısından mega kent dediğimizde nüfusu bir milyondan fazla olan kent. Megastar dediğimizde milyonlarca kişi tarafından tanımlanan, tanınan kişi anlamında kullanılmaktadır. Burada megajoul'den de kastımız milyon joule, yani on üzeri altı. Bir ton kömür yirmi beş çarpı on üzeri altı B T U yirmi iki giga joule. E, giga e, meganın bin katıdır. Yani on üzeri dokuzdur. Bir varil petrol kırk iki galon, yüz altmış litre, altı nokta on iki joule, yani on üzeri e, gigajul, az önce de söylemiştim. on üzeri dokuz joule demek. bir nokta yedi megawatt saattir. Şimdi megawatt saat ya da kilowatt saat de bir enerji birimidir. Kilowatt güç birimidir. Kilowatt saat enerji birimidir. Nereden gelir? bir kilowatt gücündeki, örneğin bir kilowatt gücündeki bir makinayı bir saat çalıştırırsanız, gücü bir kilowatt olan bir makinayı bir saat çalıştırırsanız harcadığı enerji bir kilowatt çarpı bir saattir. iki saat çalıştırırsanız harcadığı enerji bir kilowatt çarpı iki saat, yani iki kilowatt saattir gibi. Yani evimizde, evimizde gelen elektrik sayaçlarının faturalarına, elektrik faturalarına bakarsanız kilowatt saat olarak verilir. Kilowatt olarak değil, genellikle kilowatt deniyor. Yanlış, kilowatt saattir tüketim bedeli. Çünkü enerji tüketiyoruz biz. bir kilowatt saat neye eşittir? bir kilowatt saatte yüz altı megajul ya da üç bin dört yüz B T U'dur. bir kilowatt aynı zamanda bin üç yüz kırk bir horsepower, yani e, beygir e, gücüdür. Özür dilerim, bir nokta üç yüz kırk bir beygir e, gücüdür. Şimdi Joule'ün e, az önce de söylemiştim. Joule özel bir e, özel isimdir. Onun içinde J harfi e, büyük yazılır. Joule'ün adından e, gelme. Joule'ün ünlü bir deneyi var. Enerji ve e, ısı arasında ya da enerji ve iş arasındaki ilişkiyi e, tanımlamıştır. Şöyle bir e, deney e, yapmıştır. Bir kap almış, kabı e, izole etmiştir. E, içine su koymuş, üstünü de örtmüş, üstünü de izole etmiş. Sonra bunu bir, burada gördüğünüz gibi bir kuvvet e, aşağı doğru giderken pervaneyi döndürmüş. Yani bir e, şurada iş e, yapmış. Şu kısmı e, koyu yapabilirsem eğer e, daha şey göreceğiz. E, her neyse şu anda ona e, uğraşmayalım. Şurada bir tane mil var. Şu pervaneyi döndürüyor. Bu aşağıya doğru e, hareket ettiğinde F e, Kütlesi M, yer çekimi G, F kuvveti yani ve ağırlığı kadar bir kuvvet uyguluyor. X kadar yol gittiğinde yaptığı iş F çarpı delta X oluyor. Buradaki yaptığı iş kadar burada suyu ısıtıyor. Yani iş enerjiye dönüşüyor. Bunu göstermiş ve e, iş ve enerjinin biriminin aynı olduğunu, işin enerjiye dönüştüğünü tanımladığı için de biz bu e, birime, yani enerjinin birimine, işin birimine Joule adını veriyoruz. Enerjinin eş değerlerine bakarsak bir kilogram kömür kırk iki, kırk iki milyon Joule'dür. bir kilogram uranyum ise seksen iki trilyon Joule'dür. bir kilogram uranyum da iki milyon kilogram kömüre eşdeğer olarak görülebilir. Şimdi enerjinin farklı şekilleri vardır. Kinetik, potansiyel, elektrik, ısı, kimyasal, mekanik, iç enerji vesaire gibi farklı farklı şekillerde ifade edilebilir. Enerjinin birimleri ise Joule, B T U, fit çarpı libre. Burada fit uzunluk ölçümü, libre kuvvet birimidir. E, libre kuvvet e, çarpımı şeklinde ifade edilebilir. Şimdi e, iş dediğimiz az önce de söylediğimiz gibi belli bir kuvvetin etkisiyle bir yol gittiğinizde iş yapmış olursunuz. Mesela burada F kuvvetini x kadar gittiğinizde ya, e, yaptığınız e, iş F çarpı X e, kadardır. Torka gelince e, tork e, çarpı açı da e, işe eşittir. Yani e, şeye bakarsanız tork dediğiniz kuvvet çarpı yoldur. E, dolayısıyla e, F çarpı X gibi düşünebilirsiniz. Belli bir açı gittiğinde, e, yani bir dönme hareketi yaptığında, bir torkla dönme hareketi yaptığında o da iş yapmış olur. Yine iş e, tork çarpı açı şeklinde de ifade edilebilir. Aynı zamanda e, mesela e, içten yanmalı motorlarda olduğu gibi hacim değiştirme işi de vardır. P çarpı V şeklinde ifade edilebilir. O da aynı mantıktan gelmektedir. E, mantığı aynıdır. E, yaptığımız e, iş kuvvet çarpı X'tir. Burada e, Bası, e, burada kuvveti F bölü A çarpı A şeklinde ifade edebiliriz. Bunda hiçbir mahsur yoktur. A'ya bölüp A ile çarpabiliriz. A çarpı delta X delta V'ye eşittir. F bölü A da P'ye eşittir. Dolayısıyla iş P çarpı V'ye eşit olmaktadır. Potansiyel enerji, biz potansiyel enerji dediğimizde hep yükseklikten kaynaklanan enerji gibi düşünüyoruz ama sadece yükseklikten kaynaklanan enerji değil, birikimli enerjiye biz potansiyel enerji adını veriyoruz. Lastik bantlar, yaylar, aküler, yer çekimi gibi enerjinin birikimli haline potansiyel enerji adını veriyoruz. Potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşür. Burada örneğin bir top varsa bu aşağıya düşerken, burada potansiyel enerjisi varken aşağı düşerken potansiyel enerjisi kinetik enerjiye dönüşür. Tam aşağıya düştüğünde de bu ısı enerjisine dönüşür. Burada da her top yere çarptığında enerjisinin, potansiyel enerjisinin bir kısmını ısıya dönüştürür ve en sonunda bu enerjisi tamamen biter. Yani potansiyel enerjinin tümü ısı enerjisine dönüşmüş olur. Burada bir kilo, yüz kilogram bir kütleyi düşündüğümüzde bunun başlangıçta kinetik enerjisi sıfır, potansiyel enerjisi M G H kadardır. Bu aşağıya doğru düştüğünde potansiyel enerjisi sıfır olur örneğin burada. Bütün enerjisi kinetik enerjiye dönüşür. Ancak bu bir çiviyi çakarsa bir kuvvet uygular çiviye, bir yol gider. O da yine ısıya dönüşmüş olur. Yine potansiyel enerji yer çekimi nedeniyle yükseklikten kaynaklanarak artmaktadır. Bu da başka bir enerji türüdür. Mesela yaylarda bir bölü iki K X kare şeklinde yayın potansiyel enerjisini ifade edebiliriz. Bunun geliş yeri de aynıdır. Yani bir kuvvet etki ediyoruz. Kuvvet K çarpı X'tir. K çarpı X'i D X kadar bir mesafe ittirdiğimizde ve bunun integralini aldığımızda bir bölü iki K X kare şeklinde olmaktadır. Kinetik enerji de aynı mantıkla gelmektedir. Yine bir cisme uygulanan Kuvvet işi bulmak için kuvvetle yolu çarpıp integral aldığımızda işi buluruz. F S çarpı D S'dir. F ise hareket eden bir cisimde ivme varsa M çarpı A'dır. Yani M çarpı D V bölü D T'dir. Bunu yazdığımızda da yine kinetik enerjide aynı mantıkla bir bölü iki M V kare şeklinde e, bulunmaktadır. Şimdi bunun yanı sıra e, iç enerjiden de bahsediyoruz. İç enerji, iç enerji bir maddenin sıcaklığından kaynaklanan enerjidir. Sıcaklığı yükseldikçe maddenin iç enerjisi artmaktadır. Sıcaklığı düştükçe azalmaktadır. Çünkü sıcaklığı arttıkça maddenin içerisindeki atomların hareketi, yani içerdiği her bir atomun içerdiği enerji seviyesi artar. Yani ötelenme, dönme, titreşim halinde hareket ederler. Ve bunlar potansiyel enerji ve kinetik enerji halinde maddenin içerisinde atomlar bunları içlerinde taşırlar. Sıcaklık yükseldikçe iç enerji artarken sıcaklık düştükçe de azalır. Sonuç olarak genel olarak kavramları, enerji ile ilgili kavramları çok hızlı bir şekilde bildiğiniz için yine de bazı kavramları konuştuğumuzda ileride sıkıntı yaşamamak için hani iş nedir, güç nedir, enerji nedir, kurulu güç nedir vesaire gibi konuştuğumuzda sıkıntı olmasın diye özet halinde geçtik. Şimdi güneş enerjisine bakalım. Güneş enerjisi nedir? Güneş enerjisi güneş ışığından elde ettiğimiz bir enerjidir ve çok farklı teknolojiler kullanarak bu güneş enerjisinden biz yararlanabileceğimiz enerji elde edebiliriz. Oraya dönüştürebiliriz. Güneş enerjisi yaydığı ve dünyamıza ulaşan, güneşin yaydığı ve dünyamıza ulaşan enerjidir. Bunun büyük büyüklüğünü şöyle düşünebilirsiniz. Güneşten etrafa yayılan enerjinin. Dünya güneşe yaklaşık olarak yüz elli milyon kilometre uzaktadır. Dünyanın olduğu yerde bir küre çizerseniz yüz elli milyon çap, yarı çapı yüz elli milyon olan bir e, küre çizerseniz ve bunun e, Tam bu kürenin herhangi bir noktasına da on bin kilometre çapı olan bir tane ufak bir, çok minnacık bir daire çizerseniz bu kürenin üstüne, işte dünyanın üstüne gelen güneşten enerji bu kadardır. Bu kadarlık kısmına gelen, gelen enerjiden biz faydalanıyoruz. Oysa ki güneş bunun milyarlarca katını, dünyaya ulaşan enerjinin milyarlarca katını e, uzaya e, yaymaktadır. Şimdi güneşin çek, peki bu ne oluyor? Güneşin çekirdeğinde yer alan füzyon süreci e, ile bu açığa çıkıyor. Güneşteki hidrojen gazının helyuma dönüşmesi şeklinde füzyon sürecinden kaynaklanıyor. Ya bir tepkime oluşuyor çok yüksek sıcaklık ve çok yüksek basınç altında güneşte ve hidrojen helyuma dönüşüyor. Hidrojen helyuma dönüşürken de enerji açığa çıkıyor. Dünya atmosferinin dışında güneş ışınımının şiddeti yaklaşık olarak eşittir. Yıl boyunca bin üç yüz altmış yedi watt bölü metrekare değerindedir. Ancak yeryüzünde sıfır ile bin yüz watt bölü metrekare değerleri arasında değişim gösterir. Sıfır geceleri hiç güneş almadığı için, dünyaya hiç güneş gelmediği için sıfır olmakta. bin yüz ise maksimum bin yüz dereceler civarına çıkabilmektedir. Biraz üstüne çıktığı olur. Bunun nedeni niye bin üç yüz altmış yedi hemen atmosferin dışındaydı da dünyaya ulaşan bin yüzdür konusuna gelirsek. Çünkü atmosferin içerisinden güneş geçerken süzülerek geçer ve enerjisinin bir kısmını burada kaybeder. Çünkü ozon tabakasına bir kısmını kaybeder, bir kısmını atmosferi ısıtmak için kaybeder, bir kısmını bulutlar süzer, bir kısmını havanın içerisindeki nem süzer, bir kısmını havanın içindeki partiküller süzer ve dünyaya tümü erişemez. Ancak bin yüzü, yaklaşık olarak bin yüzü erişebilir. Bu enerjinin dünyaya gelen küçük bir bölümü dahi insanlığın mevcut enerji tüketiminden kat kat fazladır. Dolayısıyla aslında biz dünyaya ulaşan güneş enerjisini kullanabilsek, sadece bundan yararlanabilsek başka enerji kaynaklarına hiç ihtiyaç duymadan enerjimizi elde edeceğiz. Ancak burada bazı, bazı hala teknik sorunlar var. Dersimizin kapsamında zaten bunları adım adım konuşacağız. Güneş enerjisinden yararlanma konusundaki çalışmalar özellikle bin dokuz yüz yetmişlerden sonra hız kazanmıştır. Güneş enerjisi sistemleri teknolojik olarak ilerleme ve maliyet bakımından düşme göstermiştir. Güneş enerjisi çevresel olarak temiz bir enerji kaynağı olarak kendini bugün günümüzde kabul ettirmektedir ve güneş enerjisinin kullanımı günümüzde yaygınlaşmaktadır. Enerji problemleri arttığı için. Evet, bu haftalık bu kadar yeter. Önümüzdeki hafta devam ederiz.